PlayStation oynayacağız. Yani G T A bilgisayarda G T A beş oynayacağız. Ama G T A başlıyor. üç. Arkadaşlar zaman çok sürmeyecek, bunu biliyorum.
After five years on the East Coast, time to go home.
Arkadaşlar dört dakika dört dakika yirmi beş saniye olunca kapatacağım.
Call it Sweet. What's up, Sweet?
Şöyle.
What you want? It's mama.
Böyle arkadaşlar. F ile basıyoruz arkadaşlar. F ile. W ile gidiyor. S ile dönüyor arkaya. Fışkırır ruhumu ticaret gibi yerden raş. Abi kafayı yedim oluyor. Abi abla abla abi abla götümü yiyeyim. Fışkırır ruhumu senden ahi şudur ancak emri Muhammed'in göğsü gibi mahlemeli. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. üç dakika sonra kapayacağız. Şöyle bakmayın. Gökleri sar gibi benden içine yaşarım. Yırtarım dağları, ömrümü sığmam taşırım. Ön kaldırayım mı arkadaşlar? Değmesin Muhammed. Oh! Hocam penaltı! Değmesin Muhammed'in. Hileli de var arkadaşlar ama göstermiyor. Ama siz hile yaparsınız, beni engellersiniz. Fışkırır ruhu cibeyrek gibi. Gerçek hayatta yapmayın, ölürsünüz valla. Gerçek hayatta yapanı öldürürüm. Ben öldürürüm asıl. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yokuşu çıkacağız şimdi. Ah. Pardon. Abbas. Ya sus lan. Koyacağım bir tane tekmeyi. Siktim ben onu. Arkadaşlar kusura bakmayın, küfür ettim. Siktim ben onu ama. Neredesin lan şerefsiz? Lan sikerim he.
How many times I heard that, huh?
Yarman bu kız söyle be gözleriyle bak. Bu kez bu kez yalansın. Bu kez bu kez yalansın. Yarrak golde diyor arkadaşlar. Birincisi. Yarrak golde. Ankara gece vardı şakare orospu çocuğuyla lakkari. Mesela öyle söyleniyor, ben ne yapayım? Anamı sikti! Anamı sikti! Şey iki dakika sonra kapıyorum.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Placas is my name por vida.
Arkadaşlar bu G T A Vice City'ymiş. Kazıkladılar, siktiler belamı. Bunu söylemek istiyorum size. Arkadaşlar bunları hepsini yayınlayamayacağım. Diğeri diğeri şeyde de seyredeceğiz. Tamam mı? Ay yeter yeter. İstediğim gibi drift atarım. Ama arabayı rahat. Ananı. Arkadaşlar biraz bundan uzaklaşınca F'ye basınca polisler geliyor.
Reckless endangerment.
Arkadaşlar siktim belaları.
Careful.
Ne oluyor amına koyayım?
Boys aren't being honking freeze, you know.
Çıktım. Rafa Silva. Arkadaşlar hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için çok mutlu olduk. Hoşça kalın, mutlu kalın.